Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını'nın heyecanla beklenen altmış ikinci bölümünden özel kamera arkası görüntüler getirdim. Herkes cuma akşamını iple çekiyor. Bakalım yeni bölümde daha neler olacak? Tabii fragmanlar sonrasında herkes cuma akşamına odaklandı ve bu bölüm her şey çok güzel olacak. Herkesin görmek istediği sahneler geliyor arkadaşlar. Bakalım reytingimiz bu hafta yükselecek mi? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.